Merhaba Kubilay, nasılsın?
İyiyim Defne, sen nasılsın?
İyiyim. Cumhuriyet ve Atatürk Sat- Satranç Turnuvası'nda birinci olmuşsun. Öncelikle tebrik ederiz. Neler hissediyorsun?
İyi hissediyorum. Zaten satranç sevdiğim bir spor dalıydı. Yani kazandığım için de mutluyum.
Turnuvaya hazırlanırken neler yaptın?
Yani üç gün satranç antrenmanım var zaten. Ee, ona hazırlandım. Bir de okulun satranç kulübünde çalıştım yani.
Turnuva esnasında zorlandığın anlar oldu mu?
Oldu. Çok değerli bazı vezirimi kaybetmiştim bir ara. Orada geri döndüm son anda.
Motivasyonun nereden geliyor?
Satranç sevdiğim bir spor dalı. Oradan geliyor. Bir de oynarken zevk alıyorum.
Satrancın hep zor olduğundan bahsedilir. Sen bu konuda bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Satranç zor bir spor dalı değil. Herkesin denemesini isterim.
Cevapların için teşekkür ederim Kubilay.